Evet, çok kıymetli, saygıdeğer dostlarım, yine kendi yazmış olduğum bir şiirimle sizlerle beraber olmanın mutluluğu içerisindeyim. Şiirimizin ismi Rüyalar Yalanmış bir Anne. Rüyamda sana koştum anne. Çiçeklere koşan arılar gibi yılların özlemi ile hayalini kurdum. Rüyalar yalanmış bir anne. Rüyamda da olsa seni bulamadım anne. Hasta vücudumdaki kanayan yaralarım, sensiz viran oldu bağlarım. Rüyalar yalanmış bir anne. Seni görüp tanıyamadım. Çocuklarıma seni anlatamadım. Rüyamda koştum ama sana sarılamadım. Rüyalar yalanmış bir anne. Mekanın cennet olsun anne. Saygılar, sevgiler, Allah'a emanet olun.